Senin sözüne mi güveneceğim lan? Senin o çakma raconlarını yemem ben. Mert düşman ol, adam ol, adam, akıllı ol.
Dünkü çocuk. Kiminle konuşuyorsun sen? Karşında kim var zannediyorsun?
Ciho, sen değil misin yoksa?
Köpek. Köpek, bir elime geçireyim lime lime doğrayacağım seni.
Kim kimi doğrayacak göreceğiz lan. Ama böyle olmaz, böyle telefonda olmaz. Erkeksen, cesaretin varsa yüz yüze konuşacağız. Gel lan.
Önce dilini keseceğim senin. Ölmek için yalvaracaksın.
Ben senin kesmezsem önce tabii. Sen benim babamı öldürdün lan. Babamı. Karıncayı bile incitmeyen adamı öldürdün sen. Sana babam gibi adamlardan korkmayı öğreteceğim Cihangir. Kork Cihangir. Kork. Kabusun olacağım senin.
Tamam lan. Ver adresi. Ama korkup kaçmak yok. Sözünü tutmazsan pişman ederim seni.
Ben senin gibi kahpelik yapmam, korkma.
Geleceğim Ramo. Geleceğim.
Önemli bir şey daha var, iyi dinle.